Günaydın. Bugün size bir günümün nasıl geçtiğini <laughs> anlatacağım. Ee, bunu daha önce hiç yapmadım, o yüzden biraz garip geliyor. Uyandıktan sonra, uyanma aşamasını şey yapmıyorum. <laughs> Uyanmam biraz zor oluyor nedense bugünlerde. Uyandıktan sonra genellikle en az bir yarım saatliğine spor yapmaya çalışıyorum. Ee, şöyle. O yüzden şu anda biraz kızarmış olabilirim. Çünkü sporun ortasında bu videoyu çekmek aklıma geldi. Şimdi izninizle sporumu bitireceğim. Spordan da biraz size bahsedeyim arkadaşlar. Spor yapmayı çekmedim. Ee, daha önce <laughs> birkaç tane spor videom var ama onların hepsi dışarıdaydı. Burada çekmek için çok müsait alan yok, yani açıyı falan çok iyi ayarlayamam diye düşünüyorum. Ama spor olarak her sabah, ya o sabahki moduma da bağlı oluyor tabii ki de. En azından bir on beş dakika falan her tarafı böyle çalıştırmaya çalışıyorum. İşte karın egzersizi, ondan sonra bacak egzersizi falan. Minimum on beş dakika bu arada. Ondan sonra da bir on on beş dakikada yoga yapıyorum. Yani gerçekten moduma göre değişiyor. Bugün mesela biraz daha uzattım ve daha iyi oldu. Ama enerjik değilsem <laughs> çok da uzatmıyorum. Özellikle kış günlerinde karanlık olunca enerjim düşüyor. O yüzden çok uzatmıyorum. Şimdi ise bitkilerimi sulayacağım. Ee, bitki sulama zamanı gelmişse genellikle bitkilerimi suluyorum. Şöyle avokadolarımın eğer suyu berraksa sadece üstüne su ekliyorum. Ama sanırım yakında bunları ekmem gerekecek. Burada adını bilmediğim bir bitki var. Bitkiler de tozlanıyormuş bu arada. <laughs> Çam ağacım maalesef gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Dışarıda bırakamıyorum. Yani bahçeye bırakmak şu anda yasak. Bitkiye de birazcık su verelim. Çok su vermiyorum çünkü çok sulayınca hemen böyle yaprakları sararıyor. Ama liçiye biraz verebiliriz bence. Liçicim. O suyu sonra emecek. <laughs> Çok olmadı, merak etmeyin. Sanki büyüme aşamasında daha fazla su şey yapıyorlar. Minik bir sinek olmuş. Nereden geldiyse. Limonumuza da su verelim. Daha doğrusu limonlar. Burada birkaç tane limon var. Onları ayırmam gerekecek muhtemelen. Bitkiler için, e, bitkileri, bitkilerden anlayan birileri varsa arkadaşlar lütfen şu sarmaşığıma bir şey önerebilirseniz çok mutlu olurum. Yani su veriyorum falan ama aldığımdan beri çok kurudu. Kö-, e, şey, burada nedense küf falan oldu. Niye gerçekten bilmiyorum. Şuraya da boyumun yettiği kadar. Henüz bahçe malzemeleri almadım ama, e, bakalım. Evden taşınma ihtimalimiz olabilir diye çok bahçe malzemesi falan almamaya çalıştım. Taşınma da zor olmasın diye. O yüzden şimdilik böyle suluyorum. Monstera'ya da su verelim. Güzel bitkiye de yaprakların arasından birazcık su.
Kahvaltı var. Kahvaltı benim günün en sevdiğim öğünü gerçekten ve genelde spor yaptıktan sonra kahvaltı yapmayı daha çok tercih ediyorum. Daha güzel oluyor. O gün ne yiyeceğim de moduma göre değişiyor ama ekmek yemeyi çok <laughs> seviyorum. Hamur işi falan yemeyi son yıllarda aşırı sevmeye başladım. Bu açıdan tam anneme benzemeye başladım gerçekten. Ee, o yüzden hamur işi yemeye <laughs> çalışıyorum özellikle. Ama bazen yulaf lapası modumda oluyorum. Özellikle kışın yulaf lapası kesinlikle vazgeçilmezim. Fakat bugün sanırım biraz ekmekle gideceğim. Bazen içmek için kahve falan içiyorum, e, sabahları ama gerçekten bazen oluyor. Çünkü filtre kahveye çok düşkün değilim. Yani çok böyle güzel bir filtre kahve olmadığı sürece benim çok hoşuma gitmiyor. Önceden sütle de içiyordum zaten. Ama, e, son zamanlarda kırmızı çayı çok sevmeye başladım. Özellikle bergamot aromalılar çok hoşuma gidiyor. O yüzden de genellikle şunu tercih ediyorum. Reklam yapıyormuş gibi oldu ama gerçekten güzel. O yüzden bir de, e, şey, çay poşeti kolaylık oluyor gerçekten. Burada çaydanlık olmadığı için, ben de çay demlemeye çok alışkın olmadığım için tek kişi için bunu yapıyorum genelde. Bu aralar nedense canım aşırı derecede ekmek istediği için tabii ki de çoğu zaman ekmeği de genelde Marmite'le yiyorum. Nedense canım çok yumurta falan istemiyor. Böyle ekmek, zeytin, bilmiyorum, <laughs> belki de Türkiye'deki şeyleri özlemiş olabilirim. O yüzden bir dilim ekmek keseceğim. Acaba bir dilim daha mı? Bence bir dilim daha olur gibi. Of. Oldu bile. Birazcık peynir. Bu peynir arkadaşım önerdi. Ee, güzel bir peynir. Sarı, delikli, Norveç'e özgü bir peynir ama adını bilmiyorum. Norveç'te sarı peynir çok yaygın. Genelde insanlar sarı peynir tüketmeyi seviyor. Tamam, şöyle keselim. Bunu da şimdi yiyelim. Peynire bayılıyorum. Gerçekten peynir bence çok vazgeçilmez bir şey. Şimdi ise ekmeklerimi, em, ekmek ısıtma makinesi yok. O yüzden to- tost makinesi de değil. Waffle makinesinde ısıtıyorum. Genellikle daha kıtır seviyorum. Çayımız dolmuş. Bu arada çayı aşırı demli seviyorum. O yüzden normalde üç dört dakika falan bekleyin diyorlar ama ben bayağı bekliyorum. Makinesini ben getirmedim. Es-, e, ev sahibimizden gelen emektar. Ekmeklerimizi koyalım.
Çok hızlı ısınıyor zaten. Bir yandan da tabii ki de tatlı, hafif tatlı şeyler yemeyi de seviyorum sabahları. Ee, mesela tabii ki de <laughs> benim fıstık ezmem. Bu fıstık ezmesi bir kiloydu arkadaşlar ama bana çok dayanmadı. O yüzden <laughs> yenisine ihtiyacım olacak yakında. Bakalım ne kadar kalmış. Yani şöyle bir dibi kalmış gerçekten. Fıstık ezmesi ne olursa olsun sabah kahvaltı etmeden nadir evden çıkarım ama öyle bir evden çıkacağım durum olsa bile fıstık ezmesini yiyorum. Onun dışında bu, e, bu kavanoz <laughs> tahin kavanozu değil. Aslında aioli, yani sarımsaklı mayonez kavanozu. Tekerleme gibi oldu. Ama içinde tahin var. Görebiliyor musunuz? Çok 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 az pekmez var. Çünkü tahin eğer güzelse tahini kendi e, tadıyla, yani hiçbir şey olmadan yemeyi daha çok seviyorum. Bayağı yoğun tatlar hoşuma gidiyor. Bir de zeytin. Zeytine bayılıyorum. Bu aralar burada ızgara yeşil zeytin buldum. O da en sevdiğim zeytinlerden biriydi zaten. Böyle yiyebilirim hatta şu an. Fıstık ezmesinden de daha keyif aldığım bir şey varsa o da zeytinyağı. Mutlaka bu ekmekleri zeytinyağına bandırarak yiyorum. Yani bildiğiniz böyle bu aralar nedense sade bir kahvaltı seviyorum. Bol bol işte zeytinyağı, ondan sonra Marmite'ın altına sürdüğüm tereyağı. Nedense <laughs> buraya geldikten sonra bayağı bir yağlı yemeye başladım bence. Kendime göre en azından. Eğer ki yalnız kahvaltı ediyorsam, ki erkek arkadaşım işe gittiği için genelde öyle oluyor. Ee, zaten kendime kahvaltı tabağı hazırlamaya üşeniyorum ve tezgahta <laughs> genelde bu şekilde hemen edip ondan sonra da pıt diye hepsini kaldırıyorum. Çünkü daha kolayıma geliyor. Bazen sadece tahin yetmiyor tabii. Fıstık ezmesini de sürüyorum. Fıstık ezmesi. Sonra yetmiyor. Onu da tahine batırıyorum. Marmite'ı ise sıcacık tost ekmeğine ya da sevdiğiniz herhangi bir ekmeğe sürüyorsunuz. Üstüne, ama öncelikle üstüne tereyağı. O yüzden ekmeğin sıcak olması epey önemli. Böyle bol bol tereyağı. Çok da bol <laughs> koymayın ama sonuçta bayağı kalorili bir şey. Marmite öyle bir şey ki insanlar gerçekten ya nefret ediyor ya da çok seviyor. Ben çok sevenlerdenim. Bol bol vitaminli ve benim bildiğim Marmite bildiğiniz sürülebilir bira mayası aslında. Erkek arkadaşım nefret edenler kısmında gerçekten nefret ediyor. Ama buradaki en yakın arkadaşım Maiken, kendisi bayılıyor. Zaten o yüzden de çok <laughs> anlaşıyoruz. Hatta geçenlerde Marmite çorbası yapmış. Ee, ben onu henüz denemedim. Ben klasiğim birazcık. Böyle sürüp yiyorum. Üstüne de peynir ekliyorum. Harika oluyor.
Tuzlu şeyler sevenler için kesinlikle Marmite'ı tavsiye ediyorum. Böyle yurt dışından yurt dışından getirilen ürünlerin satıldığı marketlerde oluyor genelde. Ama bence internetten de bulunabilir artık. Ve gelelim en güzel kısma. Kızarmış ekmek yine ve zeytinyağı. Gerçekten bundan asla vazgeçemeyeceğim. Hayatımda en sevdiğim şey iyi bir zeytinyağına kızarmış ekmek bandırmak olabilir. Benim için bazı yemeklerim bile önünde gelir gerçekten. Aldım da ettim. Gerçekten benden mutlusu yok şu anda. Bugün <laughs> birazcık bakım yapmaya karar verdim. Asla bakım yapmıyorum bu aralar. Şöyle şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunun içinde elma çekirdekleri var ama ayva çekirdeğiyle sanırım daha iyi oluyor. Ayva çekirdeği, armut çekirdeği, elma çekirdeklerini böyle koyuyorsunuz minik bir yere. Üstüne çok çok az su koyuyorsunuz. Bir gece işte eğer dışarısı serinse dışarıda veya buzdolabında bekletiyorsunuz. Beklettikten sonra aslında jel kıvamı alıyor. Ama e, şu anda ben galiba biraz suyu <laughs> fazla koymuşum. Çok jel olmadı. Yine de onu bu şekilde kullanacağım. Sürdükten ve kuruduktan sonra belli olmadığı için böyle bütün gün gezebilirsiniz. Bazen ben öyle yapıyorum. Suratımda aloe vera <laughs> falan oluyor. Ama bütün gün geziyorum.
Hiç bakım videosu çekmedim. O yüzden biraz garip olacak. Bakım videosunu da mutfakta yapıyorum bu arada. <laughs> Aa, ilginç bir şekilde elma çekirdeklerinden birkaç tanesi filizlenmiş ve şu an fark ettim. Çok güzel. Ben bunları ekerim. Acaba <laughs> size göstereceğim şimdi. Hop. Minnacık ama ya. Bakar mısınız şuna? Gözüküyor mu? Evet. Küçücük bir kökü var. Şu an çok sevindim. Ama yine de jelini maske olarak kullanacağım. Böyle batırıyorsunuz. Şöyle her yere. Burada yeme alışkanlıklarımı biraz bozduğum için bazen cildim çok etkileniyor. O yüzden çok da bir şey sürmeden sadece bunlarla yetiniyorum. Keşke biraz daha jel olsaymış. Ama artık elmam var. Elma ekebilirim. Çok mutluyum. <laughs> Bence yeterli. Zaten her yeri batırdım.